Günlük vlog part iki. Ablam gelene kadar ben de bunu okuyacağım arkadaşlar. Oha arkadaşlar, çok güzel bir şeyler var. Arkadaşlar ben bu kitabı bayağı okudum yani, çok güzeldi. Bitirdim. Şimdi ben de şey yapacağım. Bu kitaba şeyle dış kapağıyla aynı olan ay şey buldum. Bu kitabı okuyacağım. Aynı kitap sanmayın arkadaşlar. Bunda da e, soğuk espriler yazacağım. Ben bunu okuyayım. Ablam gelmedi ve ben bu kitabı bitirdim arkadaşlar. Bir de şunu okuyayım mı? Ay bu bir değil. Al tamam bu. Bunu okuyayım. Ee, geldim. Ha, hoş geldin abla. Sonunda yani. Üç tane kitap bitirir oldum. İki buçuk. Çeyrek. Ya Allah aşkına biz. E, hadi bakım yapalım bakım. Doğru, haklısın. Be, bizim bakımlarımız var. <laughs> Hadi gidelim. Ay bu da sürekli uyuyor. Hav hav hav. Ha kalktı işte bizim bücürük. Benim bu arada bun, bunlar, bunlar ablamın. Buradakiler benim. Buradakiler benim arkadaşlar. Ay ben niye sıkıyorum bunu? Bunu ben burada bakımını yapacağım arkadaşlar. Ablam da bir tane kamera getireyim ben. Ama ben sana kamera getireyim. Tamam. Başlama. Tamam.
Ya hala krem diyor ya. Tonlarca kremim var. Ne ciltmiş bu, bitmiyor ya. Teneke mübarek nemlendiremedi.
Heh. Bu niye açık ya?
Arkadaşlar ben bunu şu an çaldım annem. <coughs> Neden? Çünkü sürekli bize vermiyor ki, bize vermiyor. Şimdi koyayım. Ay. Şu videonun kayıtını da başlatayım mı? Başlatayım. Yok. Ya da baş, başlatayım. Başlatayım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar günlük vlog çekeceğiz. Şu an aşağı ineceğim ablamla. Ablam aşağıda. Ablama ineceğim. Bu ablamın kamerası. Benim kameram da şu an benim ka- kameramdan da video çekiyoruz arkadaşlar. Bugün günlük vlog çekiyoruz. Günlük vlogta yirmi dört saat uyumama challenge çekeceğiz bir de. O da dahil. Neyse hadi biz aşağı kata inelim, ablama bakayım ben de. Sonra da videoya geçeriz artık herhalde. Bak, bakım yapıyorduk biz en son. Ben kıyafetlerimi giydim, ablam da kıyafetlerimi falan giydi işte. Şimdi biz aşağı inelim hadi. Bu, bu arada bu nedir diye soruyorsanız annemin <laughs> makyaj malzemelerimi çaldım. Neyse basayım. Heh, bastım. Evet. Abla kameramı getirdim, videoyu başlattım. Ha, hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar hadi biz bakım yapalım kar kardeşim. Tamam abla, bu makyaj ama. Kız makyajı niye getiriyorsun? Neyse ver kamera, kameramı vermem lazım. Evet arkadaşlar. Ben şimdi burada kendim kendi bakımımı yapacağım. Fırçayı uzatır mısın abla? Ay. Al kardeşim. Evet. Ben şimdi size um, ne anlatayım? <coughs> Neyse bir şey anlatmayayım bence. Ha, elimi saçlarıma da losyon süreyim. Losyon benim neydi? Ha, saç yumuşatıcısı bunu ya kullan. Aa evet. Bunu kullanayım arkadaşlar. Bu benim e, suratımdaki şeyleri nok siyah noktalar siyah noktaları aldırıyor. Neyse. Ha.
<coughs> Astımım var arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar ben bakımımı yaptım. Baby got you and Ay. Abla sen ne? Tamam çek. Saçlarıma saç yumuşatıcı süreyim. Aa, siyah noktalarım da var benim. Benim de var. Onları alsın. Şimdi sıkayım. Ay açamadım da. Açamamışım. Şu fırça. Abla şu fırçayı sürekli yere düşürmez misin ya? Ya pardon ya. Hı. Hemen şunu sürüyormuşum. Şunu da yapmamışım. Ver ver şunu. Ben de sıkayım. Ama sıktın ya. Ne hatırlamıyorum işte ya. Ab abla ya şu anda sen diyeceksin he. Ne? E, bir şey yok. Süreyim. Aa as. <coughs> Hmm. Hadi gel abla. Televizyona bakacağız biz. Sonra ama bence sen video çekme. Doğru, haklısın. Sildim videomu. Tamam abla. Neyse hadi biz de şey bir dakika. Kızın telefonu nerede lan? Şeyin telefonu yok. Defne'nin ay durunu. Neyse boşver. Neyse arkadaşlar herkes bir gitsin tamam mı? Sonra açarız biz video gene. Aynen arkadaşlar. Bu ne? Bu kaset ne ya?
Ay şunun yelpazesinin tatlılığına ne diyorsunuz ya? Şuna bak. Oo, bayağı işe yarıyor. Çok sıcak oldu. Çadır inanılmaz sıcak oldu. Bir de bütün evi kapladı ya, ev şu an hamam oldu hamam. Giyin de gelsen arkandan ben giyineyim. Çok keyifli ya bunları. Ben çok
Hmm. Arkadaşlar bizim evdekiler giderken açarız biz ya. Aynen.